Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz yapımı çok kolay, üstelik de çok leziz. Kahvaltı sofralarımızın vazgeçilmezi acuka. Öncelikle tavamıza 5 yemek kaşığı zeytinyağını alalım. 4 yemek kaşığı domates salçası ve 2 yemek kaşığı biber salçasını ekleyerek kavuralım. Rendelenmiş 4 diş sarımsak, 4 yemek kaşığı çekilmiş ceviz, 4 yemek kaşığı çekilmiş bayat ekmek içi, 1 tatlı kaşığı acı pul biber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekiği ilave ederek 5 dakika kavuralım. Kahvaltılarda et yemeklerinin yanında servis edebileceğimiz acukamız hazır. Yorumlarınızı bekliyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.